Adem'in saklandığı bağ evi burası. Cevher de orada. Kimden baskın izni alacağız? Başkomiseriniz var. Yapacağımız şey belli. Ben gidip teslim olacağım. Efe'yi kurtaracağım. Bu ekipte bugüne kadar kimse kimseyi satmadı. Benim önüme böyle bir pazarlık koysalar, çocuğum için gözümü kırpmam giderim. Ben de Arka Sokaklar dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak? Öncelikle artık şu Cevher meselesi lütfen kapansın. Ali ekibe dönsün, Cevher de keskin nişancı tüfeğiyle vurulsun ve bu konu kapansın. Daha başka konular izleyelim, yeter artık diyorsanız hemen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece kaç kişi olduğumuzu da göstermiş olalım. Ayrıca dizide en çok sevdiğiniz oyuncunun ismini yanına yüzlerce kalp emojisi bırakarak yorumlar kısmına yazmayı sakın unutmayın. Arka Sokaklar'ın yeni bölümlerinde gerilim ve heyecan giderek artıyor. Çünkü Barış'ın başına gelen olaylar izleyiciyi büyük bir merakın içine sürüklüyor. Fragmanda Barış'ın öldüğü izlenimi veriliyor. İstanbul'a özel bir tim geliyor ve Barış'ı ortadan kaldırmak için büyük bir saldırı düzenleniyor. Ama bu sahne aslında izleyiciye yapılan büyük bir ters köşe. Barış ölmediği gibi Adem Ağa'nın eline düşüyor. Ekip ise onu kurtarmak için büyük bir mücadeleye giriyor. Barış çok zor durumda kalıyor. Ekibin eli kolu bağlanıyor. Tam her şey çıkmaza girmişken Rıza Baba'nın yeniden sahneye çıkmasıyla dengeler değişiyor. Rıza Baba gözlerini açıyor, ayağa kalkıyor ve ekibin başına geçerek olayları toparlamaya başlıyor. Onun dönüşüyle birlikte Adem, Ağa ve Cevher için kötü günler başlıyor. Çünkü Rıza Baba'nın kararlı duruşu onların sonunu hazırlıyor. Bu süreçte Ali'nin yaşadıkları izleyiciyi derinden sarsıyor. Ali, Selin'i, Hüsnü'yü ve Mesut'u korumak için kendisini feda ediyor. Hınar'la vedalaşma sahnesi ise duygusal bir kırılma noktası oluyor. Herkes Ali'nin öldüğünü sanırken yine büyük bir sürpriz yaşanıyor. Ali ağır yaralı halde hastaneye kaldırılıyor, yaşam mücadelesi veriyor ve bu mücadeleyi kazanıyor. Yoğun bakımda geçen günlerin ardından Ali iyileşiyor, yeniden ayağa kalkıyor. Ancak bu süreçte Cevher durmuyor, hastaneye saldırı düzenleyerek Ali'yi öldürmeye çalışıyor ama başaramıyor. Ali'nin hayata tutunmasıyla birlikte dizide umut dolu gelişmeler yaşanıyor. Öte yandan Mesut ve Selin'in tatlı sert atışmaları, duygusal sahneleri ve uyumları Selmez hayranlarını ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Sosyal medyada Selin'in diziden ayrılacağına dair söylentiler dolaşsa da bu iddialar gerçeği yansıtmıyor. Oya'nın hayat verdiği Selin karakteri sezon sonuna kadar dizide kalıyor. Selmez aşkı devam ediyor.
Dizinin ilerleyen bölümlerinde Engin Müdür'ün geri dönüşü de gündeme geliyor. İlker İnanoğlu'nun canlandırdığı bu karakterin yeniden ekibe katılması bekleniyor. Ancak hangi bölümde dahil olacağı henüz net değil. Barış'ın Adem Ağa ve Cevher'in elinde yaşadığı zor anlar, Ali'nin ölümle yaşam arasındaki mücadelesi, Rıza Baba'nın yeniden ekibin başına geçmesi ve Selin'in dizide kalmaya devam etmesiyle Arka Sokaklar yeni bölümlerinde izleyiciyi hem duygusal hem de aksiyon dolu sahneler bekliyor. Her karakterin kaderi şaşırtıcı gelişmelerle şekillenirken dizinin final yapıp yapmayacağı sorusu da akıllarda kalıyor. Ama görünen o ki Arka Sokaklar yeni sürprizlerle yoluna devam ediyor. Yeni bölümlerde heyecan ve gerilim daha da artacak. Özellikle Barış ve Ali üzerinden gelişecek olaylar İzleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Barış'ın öldüğü izlenimi verilse de bunun büyük bir ters köşe olduğu ortaya çıkacak. Barış aslında Adem Ağa'nın elindedir. Ekip onu kurtarmak için büyük bir mücadele verirken Adem ve Cevher'in planları hareket alanını daraltacaktır. Barış çok zorlu bir sınavdan geçecek. Bu sınav onun karakter gelişimini daha da derinleştirecek. İzleyici ölüm korkusunu yaşarken Barış'ın hayatta kalışıyla büyük bir rahatlama hissedecek. Ali cephesinde ise dramatik süreç devam edecek. Sevdiklerini korumak için kendini feda eden Ali, ağır yaralı halde hastaneye kaldırılacak. Yoğun bakımda geçen günler hem ekibin hem izleyicinin yüreğini ağza getirecek. Ama Ali bu mücadeleyi kazanacak. Yeniden ayağa kalkacak. Bu süreçte Pınar'ın geri dönüşü Ali'nin hikayesine duygusal bir boyut katacak. Pınar ile Ali arasındaki vedalaşma sahnesi izleyicinin hafızasında uzun süre yer edecek. Ali'nin iyileşmesiyle birlikte ekip yeniden güç kazanacak. Umut yeniden filizlenecek. Cevher'in hastanede Ali'yi öldürme girişimi gerilimi zirveye taşıyacak. Ama bu girişim başarısız olacak. Ali'nin hayata tutunma azmi her şeyi daha da anlamlı kılacak. Rıza Baba'nın yokluğu ekipte büyük bir boşluk yaratmıştı. Ancak onun iyileşip yeniden sahaya dönmesiyle tüm dengeler değişecek. Liderliğiyle ekibi yeniden toparlayacak. Olayların kontrolünü ele alacak. Bu dönüş hem ekip için moral olacak hem de izleyiciye güven verecek. Rıza Baba'nın sahaya çıkmasıyla birlikte Adem Ağa ve Cevher için son yaklaşacak. Yaptıkları kötülüklerin bedelini ağır ödeyecekleri günler kapıda olaç.